Kimmiş o karılar? Hoş geldin de hadi. Hadi hoş geldin. Hadi hoş geldin. Bu da sarı kız. Geç, hadi. Hadi. Gel. Kızım benim, gel. Hadi gel. Gel yanıma gel, gel. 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 Gel bakayım, sen nereden geldin? Sen nereden geliyorsun? Sen neredesin sen? Nereden geldin sen? Nereden geldin? Sakalımda şeyler hiç bitmiyor. Evet, ineğimizin buzalama süreci. Şu anda buzalıyor. Arkadaşlar, buzağımız böyle doğdu. Şu anda canlı, süt de emiyor. Ama sonuç nasıl olur bilemiyorum. Hayvanın burun delikleri, ağız şeyleri farklı. Allah Allah. Ben Mehmet Polat, Çekerek Beyyurdu köyünde yaşıyorum.
Çiftçilikle uğraşıyorum. Aşağı yukarı 20 yıldır falan hayvancılıkla uğraşıyoruz. Dün akşam vahim bir olay başımıza geldi. İneğimiz gebeydi. Gidip gelip kontrol ediyorduk. Son kontrollerimizde doğum esnasında inek doğum yaptı. Biz de yardım ettik tabii. Hayvan değişik bir şekilde doğdu. Bir ürperdik. Kafası falan çok farklı bir şeydi. Veteriner abileri aradım, sordum.
Korktunuz mu böyle bir an görünce?
Korktum, aynen biraz irkindim. Veteriner abileri aradım, sordum. Onlar da aşıdan dolayı olabileceğini söylediler. Sonuç nasıl olur onu da bilemiyorum. Bir ihtimal şeyle ilgili diyorlar, aşıyla ilgili olabilir diyorlar.
Ne dediler?
Aşı ile ilgili aşı işte bozuk olabilir diyorlar. Bir de işte anne karnında diyor veteriner. Kızamık denen bir hastalık var diyor. Ondan dolayı da olmuş olabilir diyor. Yani tam da teşhis koyan olmadı yani. Vallahi ilk görünce kafası yani hayvan kafasından daha ziyade çene büyümemiş. Ağzı affedersin bu Doberman köpekleri gibi dili ağzına sığmıyor. Burnu bu yan tarafında, yanağında. Yani çok değişik bir şey hayvan. Kafası böyle top gibi, kafasının üstü pamuk gibi böyle, daha demek ki beyin oluşmamış. Çok farklı bir hayvan. Aşağı yukarı 20-25 yıldır hayvancılıkla uğraşıyoruz. Çok doğum esnasında bulundum. Çok doğum hayvanımız doğum yaptı. Ama hiç böyle bir şeyle karşılaşmadık. Geç, hadi. Hadi. Gel. Kızım benim, gel.